Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Chicken S M P'de piyasayı yönetiyoruz. Ve arkadaşlar chatten zayıflık iksiri istedik. Çünkü iki tane zombi köylü bulduk. Atadoki'ye teşekkür ederim. Buradan selamlar. Beni hiç tanımamasına rağmen gene de oyun başına zayıflık iksirini verdi. Teşekkür ederim kendisine. İksirleri aldıktan sonra köylülerimi iyileştirdim ve uzaklara götürdüm. Kazmam kırıldı ve chatten kazma istedim. Rednex'ile teşekkür ederim. Bana kazma yapmam için elmas verdi. Beni hiç tanımamasına rağmen teşekkür ederim. Buradan selamlar. Adamsın Rednex'il. Burada baya baya teşekkür ediyorum. Kendisine çok teşekkürler. Köylülerim için yün istiyorum, yatak istiyorum. Bir arkadaşımız bana örümcek ağı veriyor ve onları ipe dönüştürüyorum. Video kaydını alamadığım için özür dilerim. Kendisine teşekkür ederim. Yataklarımızı yerleştirdik ama bir şey oldu. Köylülerimiz görünmez oldu. Ben de anlamadım. Etrafa bakındım, rehbere sordum. Köylülerim görünmez oldu diye. O da buga girdiğini söyledi. Ben de çıkıp girdim, düzeldi. Köylülerimin gönlünü yaptıktan sonra kürsü yaptım ve köylülerde meslek aramaya başladım. Ararken güzel büyüler geldi. Kırılmazlık üç, keskinlik dört, onarım gibi büyüler geldi ama ben hiçbirini almadım, bekledim. Daha iyisi geleceğini biliyordum. Siz de eğer köylülerle uğraşmayı seviyorsanız ilk gelen kitaba tamam demeyin, daha iyisini arayın. Elbet gelecektir. Mesela burada gördüğünüz gibi patlama koruması geliyor. Chat'e soruyorum patlama koruması kaç K eder diye. kırk beş K cevabı geliyor ama sonra aha bakıyorum o kadara gitmiyor. Verimlilik beş oyun başında daha çok işime yarayacağını düşündüğüm için ve satışları daha iyi olduğunu düşündüğüm için verimlilik beş aramaya devam ediyorum. Ben köylülerle uğraşırken birisi T P olabilir miyim sana diye mesaj gönderiyor. Ben de cevap olarak hayır diyorum. Arkadaşlar sakın kimseye güvenmeyin. Burası S M P. Yardım etmek isteyen uzaktan da ediyor. Bana T P atmak isteyen kişi trade gönderip bana totem veriyor. Orayı kayda alamıyorum. Kendisine çok teşekkür ederim. Köylüm için meslek aramaya devam ediyorum. Durmadan devam. Bir yandan da diğer kitapları, hangi kitap daha iyi, hangi kitabın satışı daha iyi, çok satılıyor, istek çok, bunları kontrol ediyorum ihalede. Kırılmazlık üç geliyor ve seviniyorum. Güzel diye düşünüp malzemeleri toplamaya gidiyorum. Geldiğimde köylümün mesleği gitmişti. Kürsü kırılmamasına rağmen meslek gitmişti. Yetkililere yazdım. İlk başta başıma şer gibi gözükmüştü. Ama sonradan anladım ki orada iyi ki gitmiş. Bana iyi ki dedirtti. Çünkü daha iyisini buldum. Ve istediğim olmuştu. Beklediğim sonunda gelmişti. Artık verimlilik beşe kavuşmuştum. Hemen yanına bir tane okçu köylü yapıp oradan zümrüt kastım ve ilk verimlilik beş kitabıma sahip oldum. Gerçekten bu anı beklemek değdi. İyi ki beklemişim. Öncekilerde yetinmemişim. Ondan sonra ilk satışım için birisiyle görüşüyorum. Bana otuz yedi K param var diyor ama kendisi üzerine fareyle baktığımız zaman kaç parasının olduğunu görebildiğimizi bilmiyormuştu.
O yüzden bana otuz yedi K'm var dedi ama aslında yüz otuz altı K'sı vardı. Ben de ona söyledim o kadar param var diye. Kendisine takas isteği gönderdim. Takas yaptık. Bakalım neler teklif edecekti. Takas isteğimi kabul etti. Ben reddettim yanlışlıkla. Tekrar gönderdim takas isteği. Takas isteğimi kabul etti. Ben verimlilik beş kitabı yerleştirdim ve o ne koyacak diye beklerken kabak koydu. Ben para koymasını bekliyordum ama herhangi bir para koymadı. Sadece kabak sayısını arttırdı. Ben de reddettim. altmış beş K para eklemesini söyledim ama eklemedi. Ondan sonra fiyatı ben zaten direkt yüksekten başlattım. Düşürmeye başladım biraz. elli beş K'ya kadar düşürdüm. Pazarlık yaptık biraz. Sünnet sonuçta. Pazarlığımızı yaptık. Ondan sonra elli beş K'da anlaştık. Tabii elli beş K demeden önce elli sekiz K dedim. Her zaman fiyatı yüksek tutuyorum. Teklifim her zaman ona özel. Ben kişiye özel teklif yaparım. Serbest piyasa. Kitabı ihaleye koyuyorum. Ahsel elli beş K yazıp kitabı ihaleye gönderiyorum. Haydi bakalım ilk satışımız. Kitabımızı ihaleye gönderdik. İhaleye koyduktan sonra kitabımıza ihalede bakıyorum. Ve kitabımızı orada gördüğümüz zaman küçük bir sevinç yaşıyorum. Gerçekten başarmıştık. İstediğimiz verimlilik beşi elde etmiştik. Ve şimdi satacağımız kişiye ihaleye koyduğumuzu yazıyoruz. İhaleye koyduk dedikten sonra çabuk alması gerektiğini söylüyoruz. Ve ilk kitabımızı satmıştık. Siftahımızı yapmıştık. Ardından bize soru sormak istiyor. Biz de tabii diyoruz, sorabilir. Benim paramı nasıl gördün diye soruyor. Ben de ona fareyi üzerine getirdiğin zaman parasının gözüktüğünü söylüyorum. O sanırım ben ona parasını söylediğim için şaşırmış. Çünkü bana başlangıçta otuz yedi K param var demişti. Ama aslında yüz otuz altı K parası vardı. Siftahımızı yaptıktan sonra ihaledeki üç hakkıma da verimlilik beş kitap koyuyorum. Ve satışlarımız devam ediyor. Bir kitabımız daha satıldı. Hemen eksik olan yeri tamamlıyoruz. Tabii chatte duyuru yapmayı da ihmal etmiyorum. Verimlilik beş satılır. Takas da olur. Ve bir dostumuzdan tavsiye geliyor. Hiç kimseye güvenme. Bizi bilgilendirdiği için teşekkür ediyoruz. Eyvallah reis. Verimlilik beş satılır. Takas da olur. Dedikten sonra bir takas isteği geliyor ve para koyulmasını bekliyoruz. on beş bin T L teklif geliyor ama kabul etmiyoruz. Biz ekmeğimizin peşinde koşarken bir satış daha yapıyoruz. Verimlilik beş mi alacaksın diye bize özelde yazan kişilere soruyoruz. Trade atmamızı istiyor. Biz de trade atıyoruz. Verimlilik beş kitabımızı koyuyoruz. üç tane almak istiyor sanıyorum. üç tane koyuyorum ama bir tane almak istiyor. İkisini alıyorum. Parayı doğru, teklifi kabul ediyorum. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Bu satışımızı yaptıktan sonra ardından bir satış daha yapıyoruz. Satışlarımız devam ediyor. üç yüz seksen yedi K'ya ulaştık. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kısa bir süre içerisinde üç yüz seksen yedi K para kazanıyoruz. Tabii daha çok kazanabiliriz. Daha çok satış yapabiliriz. Ben ticaret ile para kazanmayı seviyorum. Evet, farm yapmak da güzel ama klasik farmlardan ziyade farklı farmlar yapmayı seviyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.